Konya'da özel program ve proje uygulayan okul olarak kurulan Mehmet Tuza Pakben Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrenciler savunma sanayi için mekanik parça üretimi yapıyor. 200'den fazla parça üretilen okulun makine teknolojileri alanı savunma mekanik sistemleri dalında insansız hava araçları için bazı mekanik parçalar da üretiliyor. Türkiye'nin savunma alanında gelecekte kendine düşen görevleri üstlenmek isteyen lise öğrencileri savunma sanayi alanında bir şeyler üretmenin gururunu yaşıyor.
İHA'lar bizim ülkemizin geleceğin için çalışan şeyler ve biz de bunun bir parçalarını üretiyor olmaktan gurur duyuyoruz. Biz büyük bölümünü üretmesek bile küçük bölümlerinden faydalanmak, yani faydalı bölümlerine bizim de katkımız olması gerçekten bize gurur veriyor ve biz mutlu oluyoruz böyle olunca.
Kesinlikle vatan için burada çalışmak bizi çok gururlandırıyor. Ailemiz açısından olsun, kendi açımız, arkadaş çevremizde olsun, dışarıdaki arkadaş çevremizde olsun. Her zaman bir adım önde olarak hissediyorum kendimi de. İlerideki hedeflerim tabii ki abi hani buradan çıktığım zaman iyi bir mühendislik üniversitesine gittikten sonra tabii ki iyi bir mühendis olarak yine savunma sanayi bölümünde vatan için iyi görevler yapmak.
Savunma Mekanik Sistemleri Atölyesi'nin kurucu şefi ve makine alan öğretmeni Ali Demir ise ileride daha büyük görevler almayı hedeflediklerini söyledi.
Bizim özellikle hani savunma sanayine dışarıdan iş alıp yapmamızın en büyük sebebi sahadaki kullanılan ekipmanları öğrencilerin görmesi. Yani parça tasarlanırken, üretilirken sahanın ne olduğunu bilerek yapsınlar diye. Buradaki bazı öğrencilerimiz İHA uçuşlarına da götürdüğümüz oluyor. Test uçuşlarında saha görevini görsünler diye. Gelecekteki amacımıza gelince burada birkaç tane daha İHA veya işte İKA insansız kara aracı gibi parçalar burada bulundurup onlar üzerinden de çalışma yapmak gibi bir planımız var.